Merhabalar, Psikanaliz Sohbetleri Podcast serisinin 64. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde Tuba bizlere semptom kavramını anlatmaya devam edecek ve Tuba'nın yaptığı semptom dosyasının son bölümü olacak. Bu bölümün özellikle çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü Tuba bizlere bu bölümde Louis Iscovich'ten aldığı müthiş bir vaka örneği üzerinden semptomun imgesel, simgesel ve gerçek boyutlarını gösterecek ve semptomun hem acı verici hem de haz verici boyutlarını bizlere aktarmaya çalışacak. Bu bölümden sonra, yani bir sonraki hafta ise ben de semptomla ilgili bir bölüm yapacağım. Çünkü Tuba'nın anlattığı şeyler benim de çok zihnimi açtı. Bu yüzden ben de birkaç noktaya değineceğim önümüzdeki hafta. Şimdi Tuba'nın yaptığı bu son bölüme geçebiliriz. Keyifli dinlemeler.
Psikanaliz, kısaca indirgeyerek söyleyeceğim. Psikanaliz semptom üzerinde iki tür operasyon yapar. Bir taraftan semptomun aydınlatılması ve öznenin kendi hakikatine, büyük ötekinin karşısındaki konumuna dair yeni bir tür bilgi ortaya çıkarması, diğer taraftansa öznenin semptomundan aldığı jouissance'ı azaltmaktır. Bunu birazdan bir vaka örneği vereceğim. Belki orada bir tık daha anlayabiliriz. Bir öznenin sahip olduğu en, en gerçek şeyin semptom olduğunu söylemiştik. Semptom, büyük ötekinin arzusuna ve jouissance'ına teslim olmaya karşı öznenin bildiği tek yoldur. Ve her ne kadar acı da çekse öznenin kendi semptomundan başka bir pusulası yoktur. Ve analizin amacı semptomun ortadan kaldırılması değil ama analizin semptomun üzerinde etkisi yoktur diyemeyiz. Bu anlama gelmez. Semptom bir analizle dönüşür ve özne semptomuyla ne yapacağını bilir hale gelir. Şimdiye kadar size semptoma dair çok önemli 5 şey söyledim. Bunları listeleyeceğim ve sonra bir vaka anlatarak bugünkü sunumumu tamamlayacağım. İlki şu. Semptomu normlar üzerinden tanımlamıyoruz. Psikanaliz için semptom, özne için semptom olandır. Büyük öteki için semptom olan değildir. 2. Semptomun sorumluluğunu almaktan bahsettim. Dedim ki bunun anlamı şu. Bu neden hep benim başıma geliyor sorusundan ben bunu neden hep yapıyorum sorusuna geçmek. Öznenin semptomunun sorumluluğunu almaya başladığı an bu diyebiliriz. Üçüncüsü ise semptomun en temel özelliği tekrarlama. Tekrarlama varsa semptomdan bahsetmek mümkündür dedim.
Dördüncü önemli şey semptomun deşifre edilmesi gereken bir mesaj taşıyor olması. Bu semptomun simgesel boyutu. Ve size son olarak semptomun imgesel ve gerçek boyutundan, bedenle ilgili boyutundan bahsettim. Bunlar bugünden aklınızda kalması gereken önemli noktalar. Şimdi size bir vakadan bahsedeceğim. Bu vakada, bu vaka aracılığıyla hem semptomu hem jouissance ve arzu meselelerini biraz olsun daha anlaşılabilir hale getirmeyi amaçlıyorum. Bu vakayı Louise Iskovich'in Anguish and the Lack of the Other isimli makalesinden aldım. Bu makale bizim derneğimizin de üye olduğu EPFCL'in, yani Paris merkezli Lacancı Psikanaliz Okulu'nun bir derlemesinde bulduğum bir vaka, bulduğum bir yazı. Genç bir kadın, Louise Iskovich anlatıyor. Louise Iskovich'e geliyor analiz talebiyle. Bu genç kadın hayatında önemsemediği, aldırmadığı bir kaygı olduğundan bahsediyor. Bir kaygı var ama çok da önemsemiyorum. Ve aşk hayatında sürekli tekrarladığını söylediği bir patern nedeniyle analize başvuruyor. Ve o ana kadar reddettiği bir fantezinin farkına vardıktan sonra bu kaygının, bu önemsemediği kaygının artık dayanılmaz hale geldiğini söylüyor. Fark ettiği bir fantezi var. Bu fantezi şu. Cinsel ilişki esnasında partneri tarafından kötü muameleye maruz kalma fantezisi. Yani partnerinin cinsel ilişki sırasında kendisine kötü davranmasını istediğini fark ediyor. Ve bunu fark ettiğinde kaygısı artıyor. Ve onun için asıl dayanılmaz olan şey ise orgazm olmasını sağlayan şartın bu olması. Ancak kötü muameleye maruz kalınca orgazm olabiliyor. Ve böyle bir şartı olduğu için bu kişi mazoşist olduğunu düşünüyor. Analistine şöyle söylüyor. Kötü davranılmaktan keyif alıyorsam cinsel ilişki sırasında demek ki ben mazoşist olmalıyım. Aslında bu hastanın cinsel ilişkideki konumunu bir mazoşist olarak tanımlama girişimi kaygısını yatıştırmaya yönelik bir çaba. Çünkü mazoşist olmak gösterin diyelim bir kesinliğe işaret ediyor. Bir anlam veriyor bu duruma. Özne ben mazoşistim diyerek bir cevap bulmaya çalışıyor. Ama bu vakada bu cevap yeterli gelmiyor. Bu cevap yeterli değil. Ve analist de bu cevabı onaylamıyor. Ona özdeşleşebileceği bir gösteren vermiyor.
İşte analistin bu onaylamaması burada bu vakada ilerlemeyi sağlayan şey. İlerlemeyi sağlayan şey analistin tepkisi ya da tepkisizliği diyelim. Analist bu kesinliği askıya alır ve ona cevap vermez. Böylece onu acısıyla baş başa bırakır ve işte bu sayede özne daha ileriye gidebilir. Şöyle düşünür, şöyle ilerler özne. Bu bir cevap değilse burada daha fazlası olmalı. Mazoşist değilsem buradaki mesele ne? Analistin açtığı soru bu. İlerlemeyi sağlayan mesele bu. Bu kaygı onun arzusunun nedeni ile ilgili henüz fark etmediği bir olguyla ilişkili. Burada analizanın fantezisinde erkeğin arzusuna dair bir varsayım var. Analizi ilerlediğinde şunu fark ediyor. Fantezisinde şöyle bir şeye inandığı ortaya çıkıyor. Erkeğin arzusu kadının acı çekmesidir. Onun fantezisinde erkekler acı çeken kadınları arzular. Öyleyse büyük öteki tarafından arzulanan bir kadın olmak için acı çekmek gereklidir. Ve büyük ötekinde farz ettiği arzu kendi arzusu haline gelmiştir. Size en başta da söyledim, Lacan bize arzu büyük ötekinin arzusu diyordu. Böyle bir şey. Erkekte farz ettiği arzuyu kendi arzusu haline getirmiş bu kişi. Yani kötü muamele görme fantezisi erkeğin arzusunun bir yorumu. Fantezi neden arzunun bir desteğidir? Buradan anlayabiliriz fanteziyle arzunun ilişkisini. Bu analizanın fantezisi erkeğin arzusuna dair bir yorum içerir. Ve analizan bu fantezi doğrultusunda hareket eder ve hareket ettiği doğrultu erkeğin arzusunu içerir. Bu demek değil ki her kadın için böyledir. Söyledim. Her semptom özne için semptom olandır. Normlardan bağımsızdır. Ama görüyoruz ki bu kadın için böyle. Bu vakaya dair vurgulamak istediğim şey şu. Analizanın semptomu cinsel ilişkide kötü muamele görme arzusuyla çok yakından ilişkili. Bu bize iki boyutu gösteriyor. Semptom, büyük ötekinin arzusuna verilen en biricik yanıttır. Büyük ötekine dair varsaydığı bir arzu var ve bu arzuya yönelik bir yanıt veriyor semptomuyla.
Bu nedenle büyük ötekinin arzusunun yorumu olan fanteziyle çok yakından ilişkili bu kişinin semptomu. Bir diğer boyutsa jouissance boyutu. Bu analizan keyif almak için bir bedel ödemek zorunda olduğuna inanır. Burada söz konusu olan şeyin mazoşizm olmadığı o yüzden çok açıktır. Çünkü mazoşizmde acı bir bedel olarak deneyimlenmez. Acı direkt hazın kaynağıdır. Ama jouissance söz konusu olduğunda acı keyif almak için ödenen bir bedeldir. Lacan'ın jouissance'la mazoşizm arasında yaptığı ayrım bu. Jouissance söz konusu olduğunda acı keyif almak için ödenen bir bedel. Bir diğer mesele semptomun imgesel boyutuyla alakalı. Çünkü bu kadının fantezisi kendi normallik algısına ve kendisine dair ideal imgesine karşıtlık oluşturuyor gibi görünmektedir. Eğer öyle olmasaydı ben mazoşistim cevabı ona yetebilirdi. Ama yetmiyor. Çünkü kendisine dair imgesine uymayan bu cevap ona yetmiyor. Başka bir açıklama için ilerliyor. İşte semptomun imgesel boyutunu burada görebiliriz. Size bu örnekte semptomun 3 boyutunu göstermiş oldum. Arzuyla, büyük ötekiyle ve fanteziyle ilişkili simgesel boyut, jouissance ve kaygıyla ilgili gerçek boyut, Lacancı anlamda gerçek ve normallik ve öznenin kendisine dair imgesiyle ilgili imgesel boyut. Biraz spekülasyon yapacağım çünkü Iscovich vakanın nasıl devam ettiğini bize aktarmamış. Belki bu kadın için analizi ilerledikçe fantezisi değişebilir. Erkeklerle ilişkisinde acı çeken bir kadın olmak fikri ortadan kalkabilir. Başka bir semptom ortaya çıkabilir. Ya da bu fantezi onda eskisi kadar kaygı uyandırmaz ve buradaki jouissance azalıp daha ziyade bir keyfe dönüşebilir. Bu benim aklıma gelen iki ihtimal ya da sonsuz sayıda olasılık. Başka bir şey de bulabilir bu kadın analizinde. Ama burada size şunu göstermeye çalışıyorum. Semptom üzerine operasyonun olası sonuçları var. Dönüşüm işte böyle gerçekleşiyor. Size söylemiştim sanırım metnin ortalarında da analiz bize birçok şey vaat ediyor. Semptomunuzun dönüşmesini vaat ediyor, değişmesini vaat ediyor. Ama tek vaat ettiği şey semptomun ortadan kalkmayacağı. Semptomla başlayan analiz yine bir semptomla son bulur. Ama jouissance'ı daha az, hazzı daha yüksek bir semptomla. Ve sizi ketleyen, durduran, kaygılandıran değil, sizi harekete geçiren, arzunuz doğrultusunda gitmenizi sağlayan bir semptomla son bulur. Diyerek sonlandırayım sunumumu.
Tuba Alkan'a bu dosya için çok teşekkür ediyorum. Çok aydınlatıcı ve ufuk açıcı bir dosya oldu ve semptom kavramını en genel hatlarıyla aynı zamanda da anlaşılır bir biçimde bize aktardı. Ben de dediğim gibi bir sonraki bölümü Tuba'nın anlattıkları üzerine aklıma gelen semptomla ilgili meseleleri anlatarak devam ettireceğim. Sonrasında ise obsesyonel nevroz dosyasına geçeceğim. Görüşmek dileğiyle.